Huu!
Işıklar ve sahne.
Merhaba dostlarım.
Troy! Bu gerçekten sen misin?
Şimdi Resif'e dönme zamanı. <laughs>
Oh mon Dieu! Oh mon Dieu! Köpek balıkları, köpek balıkları! O zorbayı daha önce de hakladım. Gerekirse yine yaparım.
Ha? Pay! Çık ortaya küçük ödlek.
Bu sefer Troy'la tek başına mücadele edemezsin. Resif'e gereken şey bir lider.
Ama şunlara bir bak. Köpek balıklarına bunlar mı kafa tutacak?
Güzel hareketler. Yeteneksizsinize katılsanıza.
Resifi kim savunacak? Şimdi söyleyin bakalım. Benimle misiniz? Köpek balıklarına gözünü üç aç.
Sen hiç merak etme. Ben etrafı kolluyorum. Lan susturun şunu.
Ben bir yıldızım.
Hey, o benim repliğimdi.
Artık köpek balıkları bile eskisi kadar becerikli değil.
Üst perdeden başlaması çok zekice.
Herkesin bir yeteneği vardır, değil mi? Yani herkesin bir faydası olabilir.
Huu! Harikasın.